Çöküyorum, kapanıyorum ve tutunuyorum. Sarsıntı geçmeden buradan çıkmıyorum. Sarsıntı bitene kadar öğretmenim dedi ki deprem bitti, tahliye edelim. Ondan sonra tahliye ediyoruz. Tahliye ederken de her zaman mantığımız kapıya yakın olan sıradan başlıyoruz. Bu sıradaki en son arkadaşımız buraya geldiği zaman orta sıra ve en son diğer sıra tahliye ediyoruz. Sınıfı tahliye ederken duvar tarafından, çünkü dış duvarlar daha güvenli, duvar tarafından ellerimiz başımızda kitap, minder, kurasyon olabilir. Merdivenleri yine duvar tarafından seri bir şekilde dışarıda halka şeklinde sıraya geçiyoruz merdivenin etrafında. Çık bak orada dur. Bak ben burada yapıyorum.
Tahliye işlemi gerçekleştirilmektedir. Arz ederim.
Uygulamamız var ama biz bugün tatbikatta aile sosyalimiz, Kızılay'ımız burada bir psikososyal eğitimi veriyor. Sonra halkalarımızı tek tek burada standlar oluşturduk. Arama kurtarma, yangın, afet çantası, çadır kurulumu gibi o beşer dakikalık bu halkalarımızı aynı zamanda bu eğitimlere alacağız. Evet.
Biz bunun yerini bir metre kareye kadar çubuklayabiliyoruz. Elimde o cihazlar mevcut. Yine enkaz çalıştığımız zaman üstten kat alımı yöntemiyle iplerimiz var, kırıcılarımız var. Bu kırıcılarla, hislerle, kesicilerle kat alıp güvenli bir şekilde biz oradaki yaralıya zarar vermeden canlı çıkarmaya çalışıyoruz.
Bölümlerinde su olan var, köpük bölümü var. Sıvı madde yangınlarına su köpük karışımı müdahale ediyoruz. Arama kurtarma aracımızda da aynı konular mevcut, ışıklandırması vesaire. Burada hayvan kurtarma aparatlarımız var, ayrıcı kesicilerimiz var. Ee, burada e, yangın söndürme tüpleri vesaire. Arama kurtarmada kullandığımız güç kaynağımız. Şurada hilti dediğimiz e, remimiz var. Hilal denilen kesici aletimiz var. Ayrıcı kesicimiz var aynı zamanda. E, trafik kazaları veya göçük olaylarında falan kullanıyoruz. Ziline basarız. Çıkış süremiz nedir? kırk saniyeyi hiçbir zaman geçmemiştir. Ondan sonraki süreçte bizi engelleyen işte trafiğin yoğunluğu, dar sokaklara araçların gelişi güzel park edilmesi vesaire, oralarda takılıyoruz.
Eğer e, iç çamaşırımız, çorabımız, bu gibi mevsime uygun eşyalarımız varsa onları da yine çantamızın içine koyarak afet sonrasında bu ihtiyaçlar, temel ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz.
Yoğun bir şekilde e, bütün okullarımızda, Türkiye'nin aslında seksen bir ilinde şu anda aynı anda bu eğitimler yapılıyor. Bu eğitimleri de zaman zaman tekrarlayarak bu konuda bir bilincin oluşmasını sağlamamız lazım. Yani Urfa birinci derece deprem bölgesinde değil, ancak e, Türkiye bir deprem kuşağında. Yani İstanbul başta olmak üzere yoğun nüfusun yaşandığı birçok ilde bu risk var, bu problem var. Hemen yanı başımızda biliyorsunuz Adıyaman'da birkaç sene önce deprem meydana geldi. Samsat ilçesi köyleriyle birlikte, yani kimsenin aklına gelmezdi Samsat'ta deprem olacak, yapıların yüzde yetmişi yıkılacak. Ve şu an yeni bir Samsat kuruluyor. Hala bakın o zaman Mahmut Bey'le beraber orada gece gündüz yani yıllarca uğraşıyoruz o yıkılanı tekrar yerine koymak için. Yani o eğitimi verdikten hemen sonra bu tür faydalı uygulamaları hemen cep telefonumuza indirmemizden büyük fayda var.
O ve sizlerin AFAD gönüllüsü, arkadaşlarımız da aynı zamanda AFAD gönüllüsü olmasını istiyorum.
Şanlıurfa Kızılay İlk Yardım Eğitim Merkezi Mesul Müdürü. Malala bizim e, Ensar Muhacir Kulübümüzden e, gönüllümüz. E, gençlerimiz belki bilirler, Kızılay'ı genelde sadece kan bağışı olarak düşünürler. E, Kızılay kan bağışının yanında hem e, gönüllü e, gıda yardımlarımız vardır, hijyen yardımlarımız bulunmaktadır. E, İlk Yardım Eğitim Merkezimiz vardır. Hatta biz e, ilk yardım semineri verdik. E, geçen e, Elazığ'dan geldiler. Onlarla beraber deprem anında neler yapabilecekler şeklinde. Basitte de okullarda da hani başlarına gelebilecek ufak tefek yaralanmalarda nasıl e, şey
Çadırımızın iskeleti şu anda tamamlanmış oldu. Bunun üzerine brandalar gelecek.